Nasılsınız? Yolculuğunuz nasıl geçti?
Sağ olun, iyiydi.
Nasıl yardım edebilirim? Ne yapabilirim sizin için yeğenim?
Ağam.
Bu hediye nereden geldi yeğen?
Hediye senin mallarındır. Sahibine iade etmeye getirdim.
Devleti mi soydunuz?
Devleti soymak, milleti soymaktan iyidir.
Vebali hediyeyi verenin boynuna. Sağ olun. Arzu haliniz neyse halledelim gençler.
Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam.
Şehmus sizi çiftlikte ağırlayacak. Bir isteğiniz, emriniz olursa Şehmus'a iletirsiniz. Onun haricinde ne zaman beni görmek isterseniz gelir görürsünüz.
Eyvallah.